88 milyar lira özel iletişim vergisi, deprem vergisi toplandı bugüne kadar. Nerede diye soranlar olmuş. Bununla alakalı daha evvel açıklama yaptım. Dedim ki ey gerizekalılar dedim, devamını getirdim. Ama gördüm ki Ersan Şen gibi bir hoca ve Ayşe Arman gibi çağdaş, aydın bir hanımefendi de bunu bulamamış. Onlar için dedim tekrar izah edeyim. Eğer Halk TV, Tele1 gibi kanalları takip etmeyip Cumhurbaşkanı ne diyor diye baksaydınız ilk gün oraya 100 milyar lira kaynağın tahsis edildiğini, yani 88'in üstünde bir meblağın hemen tahsis edildiğini bilirdiniz. Ha, daha evvel de depremler yaşandı değil mi? O zaman da kaynaklar kullanılmıştı. Ancak 99 depremi olduğunda toplanan yardımlarla memur maaşı ödeyecek kadar çapsız bir Ecevit hükümetiyle karşı karşıya olduğunuzu zannediyorsunuz sanırım. Öyle bir şey yok. Burada Tayyip Erdoğan'ın liderliği var. Bir de bu toplanan vergiyi dolara çevirenler olmuş. Kafalar F serisi 1 dolarlarla çalışınca tabii böyle bir şeye gerek duyuyorlar. Halbuki biz vergiyi dolarla toplamıyoruz. Bunu da bir bilmek lazım. Ancak siz bu mesajı yayabildiğiniz kadar yayın, paylaşabildiğiniz kadar paylaşın ki cehalet ortadan kalksın. Sormuş olduğunuz soruyu yanıtladığım için Sayın Ersan Şen, Ayşe Arman, bu videoyu paylaşın, yayın ki vatandaşlarımız da aydınlanmış olsun. Değil mi? Eğer bir art niyetiniz yoksa sizin.